Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün İnci ile beraber bir yine takım oyununa girdik. İnci gel bakalım.
Abi ona bas.
İlerleyelim.
Sakın. Bak.
Bastım.
Oradaki adam çekildiğinde sakın sen de çekilme.
Tamam, ben çekilmem zaten. Atla. Tamam. Çat.
İlk trollümüzü yapalım.
Küt. Ya bebek.
Tamam, şaka yaptım.
Ben senin.
Şaka yaptım, şaka.
Ben senin dıt.
Şaka yaptım lan. <laughs> Bir şakadan anlamıyor musun?
Gel. Ben sana şimdi şakayı göstereceğim.
Trolleme.
Hop, bir trollümüzü yapalım.
Hop.
Nasıl?
Ben ölmem abiciğim.
Kızım sen 9 canlı kedi misin?
Hop. Ha, kediyim. <laughs> Ne olmuş?
Ne? Yolunda güzellik bulacaksın, onları topla.
Hop. Oldu mu? <laughs>
Toplayın. Önce şunu alayım bakayım. Belki lazım olur.
Gel.
Anahtarı topladım mı toplamadım mı emin değilim.
Abi bastım geç.
Bu ne?
Hadi bas.
Ha. Ha doğru.
Abi.
Basıyorum.
Sakın trolleme.
Tamam be. Neredesin?
Bileyim.
Bu ne?
Abi.
Ha.
Ben burayı biliyorum.
Ha.
Bas. Oraya bas.
Buraya.
Sakın.
Tamam. İnci o galiba yeşile basmayacaksın.
Yeşil.
Pardon. Diğer o siyahlara. Hadi geç.
Lan. Hop.
Hadi şimdi bana aç.
Buraya çıkmıştım.
Çat. Küt. Pat.
<laughs> Trolleyecektim ya.
Bu ne? Oo, ametist.
Ametist al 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 al. Çekil.
Umarım almışımdır.
Lan çekil.
Yedek anahtar.
Yere kadar anahtar mı?
Kapıyı açmak için anahtarı kullan. Bu ne? Bastım. İnci galiba siz aşağı atlayacaksınız. Atlayın hanım, atlayın, atlayın. Bir şey deneyeceğim İnci, bir bloğun üstüne geçme. Yok, geçtin ama. İnci şimdi geçme. Ne oluyor? He. Tamam geç.
Kapanıyor.
Hadi geç.
Hop. Hop. Tamam.
Şimdi ben geçiyorum.
Uyuyakaldım.
Bu neymiş? Ha yok.
Uyuya.
Aa!
Basma. Çekilmedim ha. Senin.
Çat, küt, pat, hatur.
Kendim. Evet arkadaşlar, abim gelişine bakın.
Hop, hop. Bacım gel.
Sonra bitirdiğimizde
Hop. Hop. Ne?
video bitireceğiz. Abi sonra halay çeksene.
Belki. Bunu da çekebilir miyim ama bilmiyorum. Bu ne? Geçin.
Çıkarsın çıkarsın. Çıkarsın çıkarsın.
İnci niye zıplıyorsun öyle oynuyorsun?
En yükseğe atsa
Bak kızım o şöyle. Bak. Bastığında direkt atlayacaksın bak.
o doğru.
Bastığında direkt yükseğe atıyormuş değil mi? Hadi yürü.
Biliyorum.
Ben seni şöyle geçtiğin için alkışlayayım şöyle. Sonunda geçti başarısı. Ödülü. Bu ne? Basmayayım ya. Ne olabilir ki? Ondan sonra. İnci geç.
Bu olur. <gasps> Bu olur.
Şöyle.
Basmasak ne olur?
<laughs> Ölürsünüz.
Sakın! Allah seni.
Bu senin şanslı günün olmalı. Mavi mücevher topla. Elmos.
Aynen elim oldu. Çıkın.
Gelmedi.
Çıkın.
Tam topladım.
Gelmedi.
Geldi geldi.
Dur.
Şimdi şuraya geç. Geç.
Bir dakika.
Dikkat et, top var.
Orada ben proyum.
Habaley.
Burada ben proyum. Hiç ölmedim.
Tam şimdi ince. Pembeye bas.
Allah'ım ya.
Geçsin o. Diğer tarafa geçsin. Hop. İnce o. İnce o.
Neden bana inci diyorsun?
Canım istiyor. Dın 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 dın.
<laughs> Hadi diğer yere.
Dın dın dırırın.
Lan. Lan!
Ne?
Abi orada pembeye basacaktın.
İnci burada galiba iki kişi lazım.
Abi.
Mavi mi şimdi? Ha böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle.
Sakın.
Ay.
Lan.
Pardon. Şimdi orada dur.
Pembeye bassana.
Pembe değil bu bir kere, mor.
Basam. Orada pembe saymıyorum.
Şöyle. Yok. Yanlış geçtim.
Lan.
Yanlış mı geçtim? Aa! Bekle. Basma.
Ha.
Bas bakayım. Mavi şu.
Ha. <laughs> Baba. Ay.
Bir şey deneyeceğim ben.
Ne?
Tamam, denedim.
Lan bu ne?
Denemiş kadar oldum.
<laughs> Nasıl?
Şimdi buna turuncuya bassak.
Abi bak. Buna gittiğinde bu düşüyor, tamam mı?
Evet biliyorum. İnce de geç turuncudan.
Lan. Biraz benim tuş şey de gıcıkla.
Her şimdi sen yeşile bas. Hot.
Ay.
Ya!
Bundan geçmen lazım.
Niye turuncudan geçiyorum illa?
Çünkü onlar dikenlerde.
Lan kızım.
Yeşile değersen ölürsün.
Kızım ama sen bırakırsan turuncuyu mesela ben ölürüm.
Ha?
Ama bırakmazsan ölmem.
Aynen. Aynen öyle. <gasps> Noob abim geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Ne oldu şimdi? Tüm mücevherleri topladım. Aa İnci. Dur bakayım, ben maviyim mesela.
Hayır, ben mavi olacağım ya.
İyi tamam, ben turuncu olayım. O zaman İnci şöyle mi olacak?
Nasıl?
Aynen. İnci sen benim kafama atlayacaksın. Bu ne lan?
Beyinsiz.
Kafamızda niye turuncu bir şey var? He. O turuncu şeyin üstüne atlıyoruz ya da mavi. Öldüm.
Sen de öldün. Sen de öldün. Rengin gidiyor.
Durundiriko. Durundiriko.
Kendi renginde geçebilirsin oraya. Sen. Lan. Lan.
İnci. İnci.
He.
İleri git.
Ben de gözükmüyor.
Kendi rengine. Kendi rengine.
He.
Bak. Burada ben varım.
La. La. Ha. Evet abi.
Ne? Nasıl topladım?
Topladım. Rengimiz gitti. Lan. Abi ben de.
Sen bas o da maviye.
Tamam. Basayım. Bastım. Pembe renge bas.
Şimdi dur. Pembeye bastım be. He, o taraf açılıyormuş.
Şimdi pembe renge bas.
Pat. Yürü.
Yürüyorum lan.
Yürü. İnci pembike bas.
Pembe mi?
Pembik.
Ben basıyorum. 600 doğruya bastım. Ne olmuş?
Durundiriko.
Trinko. Tamam.
Durundiriko bas.
Bastım mı? Allah'ım ya.
Durundiriko'ya ben bastım şimdi.
Abi ben seni bir kere trolledim. Sen beni hiç trollemedin.
Lan bu ne?
Çünkü ben kazıklamaz bir insanım.
Lan bu ne?
Ben her gün proyum.
Ha?
Ben proyum abi.
Abi <laughs> o neydi ya? Avatara bastım. Galiba avatar düzenleme yerine. Bu ne?
Birinci.
Mario. Aa, Mario kuleleri.
Aynen.
Şimdi bu ne? Yok.
Lan.
İnci sen mora bas. Sen bas.
Hayır sen bas.
Hayır sen bas, hep ben gittim.
Tamam ya. Of. Ne gıcık.
Galiba şimdi benim basmam gerekiyor. Geç.
Pet açacaktım ama.
Yürümüyorsun. He. Benim oyun niyeyse bazen takılıyor ya.
Artık
Böyle bir kafa gidik bazen oluyor. He, geç. Geç o.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abimin hesabı çalındığı için abim kendine başka hesap açtı.
Aynen ya. Benim o.
Şu Bilal var ya, bende duruyor hala bakın.
İnce.
Kendime üs aldım.
Aç. O değil.
Mora mı? Kendime üs aldım.
Abi fark etmediyseniz bakın. İnce gel bak. Bak göstereyim bakın. Gri bir üstü var İnci'nin.
Bunu nereden aldığımı sorarsanız şu zıpla tuşu var ya. Şu bu değil, haberiniz olsun. Şu böyle kapı uzuyor. O var ya. O tişörtü var ya. Ondan aldım.
İnce.
Heh. Ha, tamam.
Mavi şoş.
Ay.
Hadi geç şimdi. Aç.
O ondan aldım. Abim de hesabı çalındığı için onun bir hali gözükmüyor.
Şimdi sen git. Yani sen bas. Bas.
Yani abimin hesabı çalındığı için abim kendine başka hesap açtı. Yani geçmiş olsun demeyi unutmayın.
Aa. Burada yedek şeyler var.
Pembe.
Yedek elmas, zümrüt falan.
Pembe.
Umarım tüm taşları toplamışsındır. Kanka bende sadece şey yok.
Ne?
Aa, bunları mı koyacağız buraya? Tamam. Ben sadece anahtar yok.
Anahtar mı?
Heh.
Bende de anahtar yok.
Lan düşüyordum.
Aynen. Abim çok mutludur. Biraz gıcıktır ayrıca.
İnci sen bana noob mu dedin?
Demedim bunu.
Basıyorum da ne işe yarıyor? Hiçbir şey yapmıyor bence basmak.
Ben proyum abicim.
Ha, böyle hafif gidiyor. Niye ben öyle double jump yapmaya çalıştım? Çok merak ediyorum.
Abi sakın düğmeden çıkma. Sonra Allah!
Çat! Sen bana troll yaparsan ben de sana böyle yaparım işte trollümü.
Lan yaşarız! Allah senin.
Çok komikti lan. Çok komikti ama İnce.
Ama ben seni bir kere trolledim ya.
Ben de seni bir kere trolledim işte.
Allah seni. Tamam. Sana intikamını alacağım.
Ha, oraya basmışım ben. Anladım.
Hop.
İzne. Sahip olan.
Git. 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 Git.
Anca arkamdan bak beyaz çıkıyor.
Ha doğru. Nereden aldın onu?
Hadi ben söylemiyorum lan beni trollediğin için.
Sen de beni trollemiştin.
Hayır, sen beni iki kere trolledin. Bas şimdi çabuk oraya. Bas!
Nasıl ya? Ne olmuş?
Kıskan.
Ay.
Senin ben. İnci, biz buraya niye geçemiyoruz?
Hangi Hangi?
Hadi aç. Açsana bebek.
Nereye?
Sence? Düşün bakalım.
Buraya.
Ben hangi renge gidebilirim?
Yeşil.
Ben senin beynine... Dıt.
Ne oldu? Ne oldu?
O sansürdü bacım. Ben senin... Gidiyorum lan oyundan.
Ya tamam ya, troll yaptım. Tamam bastım. Bak bastım.
İnci, ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Bastım bak.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
O arkamdan çıkarsa çok çok hızlı oluyor.
Hop. Sen basacaksın. Yok ben basayım hadi. Hadi geç.
Git be. Gel. Gel. Gitsene.
Geliyor. Hadi sen gideceksin. Git. Hadi git.
Trolleyeceğim beni.
Hadi git.
Trolleyeceğim beni.
Sen de beni trollüyordun. Hadi git. Çöp adam. Çöp çocuk. Ha. X D.
Kendim düştüm. Lan bassana. Abi bas.
Tamam, daha yapmayalım troll, yoksa bu video bitmeyecek yani.
Aynen bitmeyecek. Bitmez mi olacak. Yoksa bu bitmez mi?
Bak işte konuşmanın zararı. Bak trollersen yemin ediyorum oyundan giderim.
Tamam ya, trollemiyorum. Bak trollemedim.
Kendi beceriksizliğimdi bu.
Ana senin beceri.
Abi biz niye buraya geçemiyoruz?
Ne bileyim. Senin yüzünden.
Hayır, senin yüzünden.
Ama ilk sen trolledin.
Çık git. Çık git. Çık git buradan şimdi. Git lan!
<laughs> Oyun kazıyor ne yapayım? Hop.
Oh. Sonunda geçtik.
Düzgün.
Şöyle.
Düzgün. Düzgün. Düzgün.
Hadi geç.
Bir daha basmam bak.
Oh!
Hı.
Sonunda!
Git.
Oh be! Dünya varmış.
Hop.
Lan Allah senin. Ben senden intikamını alacağım.
Kızım sen beni trollerken iyiydi.
Lan bir daha yapma. Abi ben lan kapatma.
Tamam al al yapmıyorum. Dur sana şöyle bir alkışlama emotu yapayım.
Abi yalnız bir kapatır mısın?
Niye?
Çünkü altında kaldım.
Hadi git.
Gidemiyorum ki.
Nasıl gidemiyorsun ya?
Bir dakika.
Reset çek bağım.
Reset.
Reset cihan gel. Ben nerede?
Oradan doğmayacağım ki ha.
Bak.
Sen <gasps> beceriksizim. Abi bana beyin al.
<laughs> Hadi git.
Bir dakika ya, oyun kastı. Ne yapayım? Ki oyunun yüzünden.
Biri Anya, biri Konya, biri Sivas.
Like atmayı unutmayın.
İnce o sürpriz olacaktı ya.
Abone olma. Abi.
Dur bakayım hadi. Geçtin mi?
Geçtim.
Sen bas. Sen. Hadi ben.
Sen beni trolledin. Sen beni trollerken iyiydi.
Hadi bas. Bebek.
Sen beni trollerken iyiydi.
Bebeto hadi bas hadi. Konuşma Bebeto.
<laughs> Sen beni trollerken iyiydi hani.
Her bak. Giderim.
Tamam ya.
Bak elim çıkma tuşunda.
Bastım. Bastım. Bastım mı?
Bu ne? Aa, bu ne? Dur İnci girme. Vay canına buraya kadar geldin. Şimdi takım olarak boss'a karşı savaşıp savaşamayacağını görelim. Bu ne? Ah kendilen şimdi çok yakın. Sadece patron dövüşünü kazan. Bu yeni dünyanın kilidini açmaya yardım et. İnci çabuk gel. Boss balığı. Çok çok kolay bir şeye benziyor lan bu.
Abi.
Anam! İnci dikkat et.
Lan.
Bak yeşilden atla yoksa canın gidiyor. Bak ben atlayamadım bir kere.
Hayır. Ölecektim. Ha! Abi.
Ne?
Bunun canı gitmiyor.
Gidiyor gidiyor. Aa bıktım ama senin bu şeyinden. Atlamandan.
Bir kere çekiç at ya. Yani sen hiç atlamıyorsun ya. O yeşillerden.
Ha patladık galiba.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Tekrar.
Hadi geç. Ha. O yeşil neydi lan?
Ne, hangi yeşil? Blob balığı. Blob sağlığıymış. Pardon.
Oğlum bu zıplıyor.
Lan lan. Lan baktım.
Lan bıktım bundan. Ama arkamızdaki de hızlandırıyor bizi.
Yok yok, hiç hızlandırdığı yok.
Lan zıplıyor bu.
Ah. Bu ne, her canlı götürdüğümüzde zıplayacaksa yani sıkıntı.
Senin de canın gidiyor.
Aa, ben sahte noob'um. Söyleyeyim ben sana. Aslında proyum. Huya.
Ben de prime olmuş. O buraya gelemiyor.
Blob diye bir şeymiş bu.
Abi o bu buraya gelemiyor ki. O yeşiller.
Ya bıktım ya.
Oh. Az kaldı. Bu buraya geliyor.
Bayağı götürdük ha canını.
Aynen götürdük. Lan bu kocaman zıplıyor.
Ya bıktım ya. Bıktım ya bu yeşilden.
Bu kocaman zıplıyor lan.
Lan kılıç.
Lan bu kocaman zıplıyor.
İnci sen savaşıyor musun gerçekten?
Savaşıyorum.
İnci sen ben hiç roket attığını görmüyorum da. Aa çüş aman.
Ben burada roket atıyorum. Ben buradan roket atıyorum. Aa, çok az kaldı.
Niye? Niye benim? Sen şimdi o zaman cesur değilsin.
Çünkü buradan o yeşil şeyler gelmiyor. Lan sana attım. Ha. Oğlum bu kocaman zıplıyor. Bak geliyor.
Blob sağlığı hadi. Hadi çok az kaldı hadi.
Aynen çok az kaldı.
Git lan.
Git lan buradan.
Ava.
Git lan buradan. Git. Git. Git.
La bıktım ya bundan.
Aynen bıktım.
Oy!
Tam şeyini attım.
İnci.
He.
Yes.
Yes! Abi çekil lan.
İnci. Hadi artık haritaya bir dolaşalım mı?
Aynen.
Ben bir şuradan iz alacağım kendime. Benim kaç? 96 liram var. 96.
Oğlum zengin olduk la.
Evet.
Zengin olduk la.
İnci. Benim arkamdan artık kırmızı çıkıyor.
Kırmızı mı çıkıyor?
Kıskan.
Abi.
105'i var çocuğun.
Abi ya baksana şuna. İnci.
Ha.
Bu kadar haritayı bitirdik.
Aynen ya. Oğlum like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Lan! Neyse. İnci.
Heh.
Hadi gel. Aa, bu ne?
Abi bari başka yere.
Beni yenemezsiniz. Ben güçlü blobum. Dur bakayım, blob mopunu aldık mı? He yok almadık. Almamışız. Ya neden almamışız ya?